Anne, acıktık.
Yemek hazır mı?
Her gün aynı stres. Akşam ne pişirsem?
Yemek sorununu sonsuza dek çözmenin artık zamanı geldi. Hiçbir mutfak aletine gerek kalmadan ve hiçbir tarif bilmeden muhteşem sofraları kısa sürede Thermomix'te hazırlayabilirsiniz. Siz de hemen termoatölye nokta com adresine girin ve canlı ya da online atölyelerimizden yerinizi ayırtın. Hep birlikte dakikalar içinde muhteşem lezzetleri birlikte hazırlayıp birlikte tadalım. Acele edin.